Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda hoş geldiniz. Benim ismim Yusuf.
Benim ismim Yunus.
Bu videoda ne yapıyoruz?
Brookhaven oynuyoruz karşınızda bu arada yeni güncelleme. Ben buraya birkaç şey yaptım.
Şimdi arabaları çarpıştıracağız ve engeller koyacağız. Bakalım ne olacak? Sizce ne olacak?
Evet bakalım.
Hadi bakalım. Arabaları hazırla.
Dur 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 dur. Büyük araba olması lazım. Evet, sen arabanı seç.
Seçiyorum arkadaşlar. Yeni araba varsa yeni araba seçeceğim.
Yeni araba gelmemiş.
O zaman
Ben bunu seçtim.
yine çok güzel bir araba seçiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 koydum.
Hadi bakalım.
Lüks bir araba. Oo güzel.
Bekle. 3 dediğimde.
Spor arabası gibi bu.
Bekle 3 dediğimde.
Bakalım. 1, 3.
2, 3.
Allah belanı. Tamam çarpıştık. Uzaklaşmadan çarpıştık. Olmadı ki, durmamız gerek çarpışıp. Ve duman çıkartacağız. Tamam çarpıştık. Oha dibime çarpıştık. Lan nereye gidiyor?
Anam anam anam. Bilmiyorum, uçuyor.
Bozma oyunu. Bozuyor arkadaşlar. Bu nasıl? Bana çarpacaksın içime gir demedim. Tamam. Tamam. Dur lan.
Durdum.
Durmuyor ki sen de. Tamam dur, ben düz yolda gidiyordum. Sen öyle çarptın tamam mı? Ben de o zaman işte öyle sağa dönüyordum. Ve çarptım böyle. Şimdi duman çıkarmam gerek. İn lan arabadan. Benim arabamın
İyi de burada kullanılmıyor. Gel başka bir yerde yapalım. Nerede biliyor musun? Ben şu video için başlangıçtakileri sileyim, bayağı şey yaparım ben. Hadi bakalım gel. Şurada yapacağız. Ve arkadaşlar bizim eski limitimiz 4'tü, artık 5 olmuş. Onu fark ettim.
ne limit?
Hani eşya koyma limiti.
Eskiden kaçtı?
4.
Şimdi 5 oldu.
Ha.
O zaman. Şimdi arkadaşlar ben burayı böyle yaptım.
Oha!
Wow.
Lazeri birisi değdiğinde kimin değdiğini söylüyor. Şu lazeri değ bakalım.
Nasıl bakayım? Kayayım bakalım.
Söyledi. Yusuf Ömer 1002 olması lazım adın.
Arkadaşlar şimdi Yunus'unkini deniyoruz. Ben gıcık oldum. Sesi duydunuz. Bir yerine kımıldadım. Bakalım biz deniyoruz. Bakalım ne olacak.
Daha bir sürü şey var ya.
Bekle biz deniyoruz. Bu değil. Arkadaşlar sizin için deniyorum. Geldik.
Al Yusuf.
Koydum.
Rahatlarsın.
Dene.
Dur şundan bir tane içeyim.
Ben de olmuyor, hadi gel.
Ya.
Kola. Gelmedi.
Hem geldi.
Bana gelmiyor. Ha geldi arkadaşlar kenarda. Lazeri. Tamam.
Ay gel gel Yusuf bak. Dur dur dur, böyle olmaz dur. Yanında bir şey daha lazım.
Sen İsrail markası.
Ne biliyor musun? Nasıl yani? Ne Coca-Cola?
Evet İsrail.
Yok bu Pepsi olarak hayal edek.
Pepsi de İsrail.
Hem Fanta bu Fanta.
Fanta İsrail.
Hiçbir şey bu, hiçbir şey.
Türk kola, Türk kola. Onu unutuyor.
Türk kola bu.
Ben Türk kola içiyorum işte. Ya da kahve ara sıra.
Hayır.
Kahve sonuçta. Burada şey oynayak mı?
Ne?
Oyun.
Anam dur dur dur.
Bura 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 bura.
Evet arkadaşlar, yeni güncelleme gördüğünüz gibi çok güzel.
Bu arada gerçekte de böyle oğlum. Gerçekte de böyle bilgisayar.
Lan ne yaptım ben?
Bilgisayarda değiliz ama böyle masada biz de oturuyoruz. Koltuk da rahat.
Otur otur otur.
Senin koltuğun rahat değil. Yunus benim bunun yanında eşyalar var ya. O şantiyyi kaldırıp sen de yapabilirsin.
Bekle, ben Fortnite oynuyorum.
Fortnite mı?
He bak ekranıma bak, ekranıma. Sen hala Roblox mu oynuyorsun bak.
Abi benimki silindi.
Gel Yusuf şezlongda biraz şey yapalım.
Arkadaşlar bunu silek. Başka neler varmış? Hep birlikte bakalım.
Gel Yusuf ya yat.
Yatalım. Başka neler varmış? Bir de ona bakalım. Burada iskeletler miskeletler var. Bunu geçelim şimdi. O zaman buna bakıyoruz.
Ben yere PlayStation 5 koyuyorum.
Para. Buna bakalım arkadaşlar. Burada bayağı şey var.
Şu Coca-Cola şeyini sileceğim çünkü bizim markamız değil.
Tamam arkadaşlar bunlar böyle olabilir. Bir bu ne? Bu ne bu?
Nereden buldum ben bunu ya?
Oo burada bebek şeyleri var. Bunlar inek, bu ne? Oğlum çok saçma şeyler var bazıları.
Çok iyi bir şey buldum. Kimse yanımıza gelmesin.
Tamam.
Burada özel bir video çekiyoruz.
Özel bir video. Video. Yurke vuruyoruz bir yere.
Lan limit geldi ya. Hepsini sildim. Sevmiyorum ki limiti. Limit istemiyorum ben. Gel ne yapak biliyor musun? Sen bir tane ev al.
YT Türk oyunu seçecek oğlum. Türk hiçbir şey yok ki.
Oğlum onunla illa mesajlaşırız gel. Atladın mı arabaya?
Atladım. Arkadaşlar diğer videoda biz biliyorsunuz ki ben kız tavladım o videoda, Roblox videosunda.
Bak şimdi.
Nasıl sizce kız tavlamam? Türk biri olsun burada, kız tavlayacağım bak. Burada hep Rus var. Chat'e bakın.
Bak.
Rus.
Anam o ne lan? Kiliseye bak. Evet, bir tane ev al. Bahçesi kocaman olsun. Eğer ki olmazsa seni gebertirim.
Tamam bahçesi çok büyük.
Bak en büyük bahçe kiminki olursa o kazansın.
Tamam. Garajda değil. Garaj bahçe sayılır değil mi?
Yani.
Evet. Yok ya.
Seçtin artık.
Kapalıymış ki.
Arkadaşlar
He, arka bahçe. Okey okey. Bir şey olmaz.
sen evde yaşa garaj. Ben de onu alayım.
Oğlum bak benim ev karavan değil mi?
Ha, benim ev var mı lan?
Ama bu karavanın sürüş yeri nerede işte?
18 al. Alamıyoruz.
Dostum.
Alamıyorum bak.
Yürü git buradan. Neyse arkadaşlar.
Beni alırsın.
Yusuf sen içeri gir istediğin gibi. Bak Yusuf sen koy demiştin ya, evde garip bir şey bulmuştum.
Arkadaşlar
Bak işte o bu. Bu ne lan?
Galatasaray forması giyelim mi?
Uydu.
Bir Galatasaray forması giysin.
Uydu.
Ben YouTube çeken olduğum için sen.
Tamam ben giyiyorum. Benim zaten klasik avatarım.
Oydu.
Heh tamam giydim.
Klasik avatarını yap. Tamam arkadaşlar çok iyiyiz. Icardi. Arkadaşlar YouTube çeken benim.
Lan!
Bu yüzden ben.
Yusuf! 30 saniye.
Tamam kaç.
Lan! Süre dolu azalıyor. 26.
Lan bankada deneseydik ya, neden burada?
Bak. Pencereden izleyek.
Buraya PlayStation koy. PlayStation.
Pencereden izleyek dur.
Korumalı değil mi? Burası korumalıysa ağzına.
İnşallah. Bitiyor herhalde.
Bekle ben bir bakmam lazım.
10 9 8 7.
Bana bir şey olmaz, ben YouTuber'ım.
Yusuf kaç! Yusuf gel buraya.
Hayır! Canlı göstereyim onlara. Aa, bom dedi.
Bom. Bu kadar mıydı?
Vallahi bu kadarmış ya. Ben heyecanla bekliyorum ya.
Tekrar geri sayımı başlattım.
Ne güzel heyecanla bekliyorum. Şimdi buraya PlayStation koy.
Neden?
Ben koşanıyorum.
Koydum.
Tamam oynayak gel. Xbox'ta koyak.
Xbox sığmadı.
Deprem oluyor.
Deprem videoda deprem. Allah herkesten korusun depremi.
Depremden kaçıyoruz.
Ve oğlum niye kaçıyorsun? Gel bankaya deneyek dedin ya.
Arkadaşlar deprem oldu.
Bankada deneyek dedin ya. Bankaya yürü.
Tamam.
Benim kırmızı uzun limuzine benzer arabam mükemmel ama artık yok. Hadi bankaya.
Deprem olurken kim banka çalar ki?
Bankalarımı çalmış işte, patlatmışlar.
Ben açarım dur.
Boyumu küçülteceğim. Derken bir anda bayağı şişko oldum.
Vay sen kilolu bir Galatasaraylısın. Oha büyüdü.
Bu sefer de çok kısayım.
O çok kolay oldu bunu soymak.
O zaman bir dakika. İçeri gir.
Hı.
Buraya malikane yapacağız.
Çok Çok mantıklı.
Buraya bizim evimiz. Okey.
Okey. Okey baby.
Nasıl yapacağız biliyor musun?
Ama buraya hep kapanacak. Nasıl yapacağız?
Bir dakika lan.
Burada kilitli kalacağız. Abi! Kilitli kalmak istemiyorum.
Yok zaten bizim amacımız bu.
Kilitli kalmak.
Ha.
24 saat.
Ha. Bak. Dur bulamıyoruz.
Videonun içinde video mu çekiyoruz şimdi Roblox'ta?
Ha bak.
Çok mantıklı. Çok beyinlisin, anlatamam ya.
Bu nedir?
Arkadaşlar bunu koymamı istiyorsanız evet deyin.
Neyse.
Evet yazın. Bunu koymak istiyor. Normal. Normal bunu istiyorsanız hayır deyin.
Yere param düşmüş.
Normalde. Hayır.
Yere param düşmüş.
Wow! Banka çok iyi banka burası. Lan bu nasıl bir banka? Ben bunu soyarım oğlum. Soyarım ben burayı, soyarım. Soydum abi. YouTuber'lar soymaz. Çeker. O sırada kaçan ben. Da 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 da. Ha sıçtım.
Şimdi oğlum sen çekmiyorsun.
Havuza doğru gidiyor.
Kaçıyorsun.
Da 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 da. Hoppa. Hiçbir şey yapmadım. Arabamız niye buradaymış ya? Kim hırsızlık yapmış ya?
Vay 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 vay. Anam anam Yusuf banka kapandı. Yusuf.
Dur bakacağım sana. Dur. Gizli yollardan geleceğim. Merak etme. Geliyorum bekle. Tabletle de oynanmıyor. Hadi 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 hadi. Tamam. Aa bu bak kardeşim.
Patlat bankayı.
Kardeşim. Ne desene? Tamam ben buradan gideyim. Burada kimse yok.
Efendim.
He sen burada mısın? Vay şerefsiz, sen burada ne arıyorsun? Dur şimdi oklarla kıracağım.
Bankayı patlatır mısın?
Ondan da ise. Görüyor musun neler yapıyorum?
Ula ne yapıyorsun ya? İlla bana mı yaptıracaksın?
Göstereyim mi sana?
Çünkü sana sürpriz hazırladım.
Uy tam çıkıyor.
Lan. Sürpriz hazırladım abicim.
Alayım o kadar. Alamıyorum. Alamıyorum. Bak şurada sürpriz ok var. Oğlum patlatsana. Patlatamıyor mu? Oy ben soymadım şimdi. Aa. Ölüyorsunuz.
Ne?
Ölmüşsün.
Vih para.
Para olabilir abi, ölmeyi unuttum.
Gel Yusuf gel.
Ölüyorum ben.
Ya Yusuf. Gel buraya.
Ölüyorum.
Geliyor. Ben hırsızlık yapmadım kaç. Gel şuradan.
Hayır, dümdüz dümdüz.
Dümdüz değil. Gizli bir yol.
Dümdüz dümdüz.
Beni takip et.
Daha gizlisi dümdüz. La eşek. Wow. Benim var ya. Yusuf. Geri dön. Geri dön. Geri dön.
Açtım dur.
Yürü.
Gelemiyorum ki.
Geri dönmezsen valla polisleri arayıp senin yaptığını söylerim.
Ya yürü git, kameralardan görürüz.
Kameralara bakmaya gerek yok derim. Ben kendi gözlerimle gördüm derim.
Ben şahitim var derim. Kim neyi de kendisi patlatıyor. Sonra kim inanıyor kim inanmıyor göreceğiz.
Lan gelsene.
Lan ben hep bir saklandım değil mi? Saklambaç oynasak saklanmıyor.
Saklambaç mı oynuyorum? Tamam. Başla.
Hile var, sen biliyor musun burada olduğumu?
Neredesin? Lan ne oldu sana?
Sıkıştın valla sen.
Lan ben senin yüzünden sıkıştım.
Senin
Reset çektim.
Lan.
Sen de öldürdüm.
Oha, ben nasıl öldüm lan?
<laughs> Çünkü ben senin üstüne şey yaptığım için. Neyse, videoyu sonlandıralım mı?
Evet. Ay. Tam sonlandıralım.
Ağzım susuz kaldı ama. Bana bir su getirir misin?
Kahve yaparken bile üşeniyorsun. Gelsene oğlum, neredesin?
Buradayım.
Gel bu bebeğiyle kapatak.
Dur lan dur. Kiminle kapatıyorsun?
Bununla.
Ben de niye kapatmayayım?
Tamam sen de gel. Çabuk gelsene.
Oğlum bekle ne?
Senin yüzünden oyundan çıktı.
Arkaya bir şey yapmalıyız. Öyle. Videoyu kapatmalıyız.
Yapmamıza gerek yok. Ve arkadaşlar ana dur baştan alalım. Yani geriye döndü. Sen yapacağım, biz bu sonuma getiremeyiz. Gö rü şü rü.
Şöyle.